Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videodan karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Pass alacağız arkadaşlar. Artık biliyorsunuzdur, 10. sezon Kaplan Yılı bu arada ismi. Biliyorsunuzdur artık 3 hafta daha kısa sezonlar, yani 70 gün değil 49 gün, işte 47 gün 19 saat kaldı. Daha görev falan yapmadım. İşte arkadaşlar Brawl Pass alacağız. Gördüğünüz gibi 13 kat değeri var. 170 elması alacağım arkadaşlar tabii ki de. Ve 3, 2, 1 ve aldık. Şöyle ses alalım. Belki kapak fotoğrafında kullanırız. Binbaşı Rosa'yla da ayrı bir video yapacağız arkadaşlar. Evet, Brawl Pass'ı aldık. Şimdi birkaç tane tur atalım. Video çok kısa olmasın. Şimdi görev yapak biz direkt. Soygun günün adayları var. 100.000 hasar ver. Rico'yla yapılır ya arkadaşlar. Evet, şunu alalım. Hasar vereceğiz zaten. Evet arkadaşlar. Brawl Pass aldık. Şimdi birkaç tane tur atarız. Videoyu bitiririz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konu işte Brawl Pass aldık. Aa, bu map çok kötü. Bakalım. Şöyle ben de ışınlanacağım oraya arkadaşlar. Şöyle bir hasar verelim. Ben de ışınlandım. Güzel. Hasar vermeye odaklanıyoruz zaten. Ama bir yandan da turu bitirmek istiyorum. Hadi bakalım. Güzel. Yani bu Frank'i bir öldürelim. Güzel. Neyse arkadaşlar. Bence bitirelim.
Tamam, bitiriyorum arkadaşlar. Direkt de çok boş boş tur uzamasın. Ya da arkadaşlar, videodayız diye böyle yapmayacağım. Sıkıcı oluyordur izlemesi. O yüzden görevleri video hariç yaparım ben. O yüzden normal turlar atalım. Burada mega kutu var. Mega kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı. Olsun. Tamam arkadaşlar, biz normal tur atalım. Kimle atsak? Grom'la atak. Civatalar ve balatalar haritası güzel zaten arkadaşlar. Hadi bakalım. Bayağıdır da video gelmiyor arkadaşlar. Artık aktif video yüklemeye başlayacağım yine inşallah. Açıklama videomu görmediyseniz ya da izlemediyseniz mutlaka izleyin onu. Kısa bir video, 2,5 dakika zaten. 2,5 dakikanızı ayırın yani. Güzel, önemli açıklama. Kanalımla ilgili. 2,5 dakika kısa bir video zaten. Çok uzun yapmadım videoyu. İzleyebilirsiniz yani. İzleyin mutlaka bu videodan sonra izlemediyseniz. İzlediyseniz de bir daha izleyebilirsiniz isterseniz. Yine aktif video yüklemeye başlayacağım. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Video attığımda anında haberdar olun. Ve direkt bitirebilir miyiz? Yok. Tamam, sıkıntı yok. Grom da çok iyi karakter arkadaşlar. Çok böyle ilk başta kötü sanmıştım ama bayağı iyi karakter. Oyunun en iyi karakterlerinden biri. Fang de geldi zaten. Fang de aşırı iyi. Görev yapacağım işte 30. seviyeye gelince onun da videosunu çekerim büyük ihtimal. Fang aldım diye. Tabi artık maxlamak imkansız gibi bir şey. Çünkü seviye 11. Bayağı bir pay to win arkadaşlar. 9 seviye yaparız da 9 seviye artık max olmuyor maalesef eskisi gibi. Arkadaşlar, bence şey yapacaklardı. Seviye 11 getirmeyecekler. Yok, böyle yapacaklardı. Hani seviye 10'daki karakterlerimiz max da eskiden mesela 9'a düştü hepsi. Bence böyle yapacaklardı. 11 seviye getireceklerdi ama o karakterler 10 seviyede kalacaktı bence. Öyle yapacaklardı bence. Ya da seviye 11 getirmeyip seviye 10 getireceklerdi ve seviye 9'a düşecekti. Öyle öyle çok iyi çünkü böyle hani bir anda bu kadar şey gelince çok altın istiyor, bir de aşırı çok güç puanı istiyor.
Yani mesela 9 seviyeyseniz mesela karakterleriniz 890 güç puanı lazım 10 seviye için. Sonra da 1440 lazım 10. seviye için. Yani bir toplam 2300 küsür puan lazım, güç puanı 2300 az değil. Ve ikisini de basınca bir yaklaşık 5000 altın gidiyor. O da bayağı bir çok yani. Ya da 5000 altın gitmiyor da 4700 altın falan işte, yaklaşık 5000 altın. Bayağı bir çok yani. Evet, ama yine en azından yani böyle yeni bir şey oldu oyunda. Hep herkes bayağı kişi max'tı. Yeni bir şey getirmek istediler işte. Bence fena bir fikir değildi ama böyle bir anda bu kadar şey olunca oyun bayağı pay to win oldu. Bayağı kişi de bırakmıştır oyunu yani bu 11 seviye geldiği için. Çünkü hani mesela iyi oyuncular, hani çok iyi oyuncular, dünyanın en iyi oyuncuları hani 9 seviye mesela oyuna çok para yatırmayınca 9 seviye oluyorlar. Ve karşıda 11 seviye olunca hiçbir şey yapamıyorlar yani. Çünkü 11 seviye karakterler çok OP. Hani mesela ben izledim. Mesela Hayra arkadaşlar kupa kasıyordu ya, 65K'ya kasacaktı. O 11 seviye geldikten sonra yani 5 maçın birini kaybediyorlarmış yani. Ondan önce o gelmeden 20 maçın birini ancak kaybediyorlardı. Ama işte bu 11 seviye gelince işte zor oldu yani. Ama Hayra da zaten kutu açılımı yapmış. Bayağı bir karakter 10 seviye falan yapmış. Hayra 70K yapabilir belki yakında. Hadi be, kaybettik. Tamam arkadaşlar, video bu kadar olsun. Çok uzatmayalım videoyu. Brawl Pass aldık işte. Güzel bir video oldu. Oynadık. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve bay bay.